Emin Alp Malkoç, Kemalist bir yazar. Kitap Devrimin Kültür Fidanlığı, halk evlerini konu almış. İnanmayanlar, arzu edenler işte yazarın adını, kitabın adını veriyorum. Temin etsinler, kendileri baksınlar. Tam bir resmi tarih çalışması. Sayfa yüz dokuz. Sene bin dokuz yüz kırk üç. İstanbul Kadıköy'üne halk evi inşa edildi. Harcanan para bir milyon lira. Hiç kimse şunu demesin. Çok önemli bir kültür yatırımıydı. Rahatlıkla tedavi edildiği takdirde patır patır veremden ölmekte olan binlerce kişi ülkende yaşamaktayken ve ölmekteyken bir milyon liraya halk evi inşa edemezsin. Onlar öyle patır patır ölürken bir milyon lira verip halk evi inşa edersen ben halkçı bir iktidarım diyemezsin. Köylü milletin efendisidir diyemezsin. Devletin elinde imkan yoktu, o yüzden halka da bir şey vermedi diyemezsin. Mesele demek ki imkanın olmaması değil. Halka bakış ve o imkanların pay edilme ölçüsü. Yani buradan şunu anlıyoruz. Dönemin devlet aklı diyor ki bunlar geberirse gebersinler. Bizim için Türkiye'de on bin tane köylü, yüz bin tane köylü, bir milyon tane köylü açlıktan, sefaletten, veremden ölmüş hiç önemli değil. Bizim için önemli olan şey ne? Halk evi inşa etmek.